Şimdi burada sin x artı cos x'i bize vermiş ve sin x çarpı cos x'i soruyor. Ben iki tane şeyin toplamı verilmiş ve çarpımı soruluyorsa hemen aklıma gelen bir özdeşlik var. O da a artı b'nin karesi. Neden a artı b'nin karesi geliyor? Çünkü a artı b adı üstünde a ile b'nin toplanması. Yani şuradaki aslında sin x ve cos x gibi toplanma işlemi var. Karesini aldığım zaman da açılımdan çarpma, yani a ile b'nin çarpımı geliyor. Sin x çarpı cos x geliyor. A artı b'nin karesinin açılımı ne?
A kare artı 2AB
Evet.
artı B kare. Hı,
Mükemmel. Yani burada bir şeyin toplanması var A ile B'nin ve açılımında karesini alırsam çarpma da oluşuyor. Yani ben dolayısıyla şurada eşitliğin her tarafın karesini alıyorum. Bak sin x artı cos x diyor. Karesini alacağım. Parantez içine alıyorum. Karesi kök 2 de parantez içine alıp karesini alacağım. Tamam.
tamam.
Eşitliğin her iki tarafının karesini alabilirim. Yani eşitliğin her iki tarafına aynı hamleyi yaptığımız sürece bir sıkıntı yok. O zaman şöyle büyükçe yazalım. Kök 2'nin karesi ne olur?
2.
Güzel. Sin x artı cos x'in karesini alıyorum. Birincinin karesi tabii ki sin kare x. Sabırlı bir şekilde yazacağım.
Evet. İkincisi de 2 sin çarpı kos.
Mükemmel. Birinci ile ikincinin çarpımını dikkat diyorsun. 2 sin cos. Artı
Üçüncüsü de kos kare x.
mükemmel ötesi cos kare x. Bunu bu şekilde yazdım. Sonra şurada bir şey dikkatimi çekiyor. Sin kare x ve cos kare x. Bunların toplamları ne yapar?
1.
1. Yani ben oraya sin kare x artı cos kare 1 yazayım. 1 artı 2 sin cos olsun. 1 artı 2 sin cos eşittir 2. E 1 artı 2 sin cos 2 ise 2 sin cos kaç eşit olur?
1 artı 2 sin kos 2 eşitse 2 kaç olur? 1 artı sin kos
2 sin cos kaç eşit olur? Kaç diyorsun?
İşte orada aklım karıştı. Orada aklım karıştı.
Bak, bak şimdi şöyle. Şu yeşil çerçeve var ya.
Evet.
1 artı yeşil çerçeve eşittir 2 oluyor. Demek ki yeşil çerçeve kaç?
<laughs> 1 oluyor.
1. Yani 2 sin cos 1 değil mi? Buraya yazalım. 2 sin cos eşittir 2 sin x cos x eşittir 1. O zaman 2'yi karşı atarsak, hani şu çarpım durumunda baştaki olan 2'yi karşı atarsak sin x, aynen sin x cos x 1 bölü 2 olur, tamam.
Sin kos x'te 1 bölü 2 mi oluyor?
Anlaşılmayan bir durum var mı?
Yok.
Sin x cos x 1 bölü 2. Yani cevabımız 1 bölü 2. Bu soru tam bir yazılı sorusu. Tamam mı? Bunu iyice bir yaz. Yazdık mı bunu?
Yok, onun başı zaten aslında yazılı bende.
Bunun çözümünü de yaz bence, tam bir yazılı sorusudur.
Şunu ekleyeyim. Yazdım.
Mükemmel.